Evet, herkese merhaba sevgili dostlar. Yine mühim bir konuyla, önemli bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu paragraf. Tabii ki de paragraf e, geçmişte Türkçe olarak hani ele alacak olursak Türkçe kek ders olarak görülüyordu geçmişte. Özellikle belki hani iki bin on dokuz iki bin yirmi öncesinde, belki iki bin on sekiz ve öncesinde e, kek ders olarak görülüyordu. Hani oradan ben bir en az yirmi beş yapsam, yirmi altı yapsam gibi düşünüyordu arkadaşlarımız. Ama artık işler öyle değil. Ha bir taraftan yine yapılır. Şimdi bunu dedim diye bana kızanlar olabilir. Hocam işte geçmişte çok kolaydı, şimdi zor. Evet, zorlaştı. Bunu inkar etmiyorum. Ama yine yapılır. E, yapılması için bazı şeylere dikkat etmeniz lazım. Özellikle geçmişte de mesela ben e, Türkçeyi yirmi sekiz doğru iki yanlış yapmıştım ve paragrafım fulldü. Ben bunu yaptığımda benim dönemimde de insanlar yine aynı hataları yapıyordu ve düşük netler yapıyordu. on sekiz on dokuz net yapıyordu, yirmi net yapıyordu, yirmi bir net yapıyordu vesaire. Yani şu an günümüzde de aslında yine benim gibi yirmi sekize iki veya full yapanlar var. Bunlar özellikle nelere dikkat ediyor? Bunları size anlatmaya çalışacağım. Konumuza geçmeden önce abone olmayı, likelamayı, bunların hepsini unutmayın, tamam mı? Ben bunları tek tek söylemeyeyim bir daha. Bir de şöyle hype'larsanız, hype'larsanız <laughs> İngilizce kavram araya girince, e, hype'larsanız arkadaşlar e, ne olur? Daha fazla kişinin önüne çıkarım ve daha fazla kişiye faydalı olurum. E, bana çok güzel yorumlar geliyor, çok güzel mesajlar geliyor. Onlar için de ayrıca teşekkür ederim. Demek ki ben burada insanlara e, inebiliyormuşum, onlara fayda sağlayabiliyormuşum. E, onlardaki gelişimi görünce, onlardaki motivasyonu görünce ben de ekstra motive oluyorum ve daha fazla fayda sağlamaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar çok fazla böyle kafa açmadan konumuza geçeyim. E, paragraf konusunda mesela dil bilgisi çalışsan yaparsın. Türkçenin hani dil bilgisi kısmına bakarsak çalışsan yaparsın. Sözel mantık o an şansın varsa, bir de eğer e, sürekli soru çözdüysen büyük ihtimalle onu da yaparsın. Hani o an işte stresini kontrol edebilirsen, bir de hani şansın olursa, hani odaklanabilirsen, aslında şans demek istemiyorum tamamen ama yine de kısmi bir şans faktörü de var orada. Orayı da yaparsın ama paragraf Türkçenin büyük bir kısmını e, kapsadığı için orası çok önemli arkadaşlar. Yani sizin paragrafı full veya full'e yakın yapmanız lazım. Yapılamaz mı? Gayet de yapılır. Nasıl yapılır? Birazcık bunlara değinelim. Şimdi genelde benim geçmişten bugüne kadar yaklaşık altı yedi senedir gördüğüm en çok yapılan hata kendi yorumunu katmak. Hocam o kadar çözüyorum, işte bu kadar çözüyorum, işte o kadar deneme çözdüm, şu kadar paragraf çözdüm, hala şu kadar yanlışım çıkıyor. Bak bu arada şunu da söyleyeyim ilk başta. Örnek veriyorum, sen günde yirmi beş tane paragraf çözüyorsun ve beş tane yanlışın çıkıyor. Bazen üç tane, bazen iki tane. Arkadaşlar çoğu zaman full olmayacak, onu söyleyeyim ben. Hani çoğu zaman full olmayacak. yirmi beşte yirmi beş yapamayacaksın ama sınavında yapacaksın. Çünkü sınavda senin çözdüğün gibi Bütün zor sorular bir araya geliyor olmayacak veya zorlandığın bütün konular bir arada olmayacak. Daha kolayları olacak, daha zoru olacak. Sen kendini zora alıştır, kolayı geldiğinde daha rahat yap. Ee, yani bunu bir kafanıza oturtun, tamam mı? yirmi beşte yirmi beş yapmanız her zaman mümkün değil. Arada bir yirmi, yirmi beşte yirmi beş olacak. Bunlar okey ama bunun haricinde genelde bir iki yanlışınız, üç dört yanlışınız çıkar. Bazen de beş yanlışın çıkar. Ama bu altı yedi sekize falan gidiyorsa orada sıkıntı vardır ciddi anlamda. Ha şu demek değil. bir iki yanlışın çıksa bile sen onu analiz etmen lazım. Neden, nerede, nasıl hata yaptığını bulman lazım ve onun üstüne gitmen lazım. Bu şekilde gelişir, bu bir. İkincisi, dediğim gibi az önceki maddeye geleyim. İlk maddeye aslında. <clears throat> Lütfen yorum katmayın arkadaşlar. Bak paragrafta diyor ki Ali İstanbul'a gitti. Şimdi şıklarda bir bakıyorsun. Ali İstanbul'a uçakla gitti. E doğru, Ali İstanbul'a gitmiş ama uçakla gitti diyor. Sen şimdi burada e, aga sonuçta Ali İstanbul'a gitmiş, yani uçağını trenini boş ver. İstanbul'a gitmiş mi? Gitmiş, bitti diyorsun ve onu işaretliyorsun, yanılıyorsun. Sen burada ne yapıyorsun? Kendi yorumunu katıyorsun. Bakın bu basit gibi görülebilir. Tabii ki de verdiğim örnek çok basit bir örnek. Orada o kadar basit örnek üzerinden ilerlemiyor. Ama bu çoğu soruda var. Çoğu paragraf sorusunda var. Çoğu yapamadığınız paragraf sorusunda var. Kendi yorumunuzu katıyorsunuz. Bu bir. İkincisi, tabii bu geçmişten gelen bir şey olması gerekiyor ama şu anda hala önlem alabilirsiniz. Okuma alışkanlığınız yoksa arkadaşlar odaklanamazsınız, sıkılırsınız paragraf sorusunu çözerken ve paragrafı birden fazla kez okursunuz. Burada önemli olan paragrafı tek seferde okuyup anlayıp en azından üç şıkkı, bak en azından üç şıkkı oradan çıkarmak. Sonrasında bir daha döneceksen belli yerlerine bakarsın. Bütün paragrafa bakarsan vakit kaybı olur, ekstra stres yaratır. Bu yüzden bir kere okumaya çalışın. Odaklanarak okumaya çalışın. Şu anda lütfen, mesela ben Sophie'nin Dünyası'nı öneriyordum. Yine alıp okuyabilirsiniz. Hani zor bir kitap olsun ki e, beyniniz birazcık e, jimnastik yapsın. Yani o egzersiz yapması gerekiyor beyninizin. Çünkü siz tembel bir şekilde alışırsanız, tembel bir şekilde sadece hani soru çözerek ilerlerseniz olmaz. Birazcık düşünmeye itmesi lazım. Hani soruların veya okuyacağınız şeylerin. Bunları yaparsanız e, daha böyle odaklanırsınız. Oraya arkadaşlar çok çok basit şeyler gidip de hani küçük karabalık okumayın yani. Gidin birazcık daha dolu kaynaklar okuyun en azından. Ee, şöyle dolu dolu cümlelerin olduğu kaynaklar, birazcık daha zor cümlelerin olduğu kaynaklar okuyun ki ne olacak? Yani kitaplar daha doğrusu okuyun ki arkadaşlar bu şekilde odaklanma sorununu çözün. Ee, tek seferde okuma alışkanlığı kazanın. Bak bu çok önemli. Diğeri dediğim gibi kendi yorumunuzu katıyorsunuz. Bunlara dikkat edin arkadaşlar ve soruyu çözerken de o esnada da daldığını anlarsın. Ben anlamıyorum falan filan demeyin. Anlarsın. Soruyu okuduğunda bir baktın gidiyor böyle. Hani daldın gidiyorsun başka diyarlara. Böyle bir şey olduğunda dur orada de. Şöyle bir kendine bir şok etkisiyle kendine gel. Sonrasında odaklanarak yap. Bu sadece paragrafta değil, bütün derslerde geçerli. Belki tarihte, belki matematikte aynı taktik geçerli. Yani soruyu çözerken birazcık şok etkisi yaratıp Hani sürekli yani bilincinizin açık olması lazım. Böyle ezbere kendinizi böyle o e, akan suya kaptırıp gidersiniz arkadaşlar. Sonra paragraf biter, dersin ki bazen bak kitap okurken de olur bu. Mesela kitabı bir başlarsın, bir bakmışsın sayfanın sonuna gelmişsin. Evet, aklında bazı şeyler var ama detaylar kalmamış aklında mesela. Hani bu yüzden birazcık daha odaklanarak okumak lazım. Bu da okuma alışkanlığı kazanarak, bol soru çözerek, düzenli soru çözerek e, olur arkadaşlar. Bunun haricinde en önemli yine sorunlardan bir tanesi yorum katıyorsunuz. İkisi arkadaşlar. Bakın bu ikisini gerçekten ciddi bir şekilde yapın. Bir de tabii ki de her gün paragraf çözün. Göreceksiniz, daha iyi netler çıkaracaksınız arkadaşlar. Ama hatanız olduğunda da ha tamam burada hata yaptım geç demeyin. Özellikle orada mesela ne? Yani seni orada e, dibe çeken ne? Sürekli o konuda mı yanlış yapıyorsun? Yoksa bu spesifik bir şey mi? Hani örnek veriyorum, o konuyla ilgili otuz tane paragrafın o konusuyla ilgili otuz tane soru çözdün. İlk kez bir tane yanlışın çıktı. Olabilir ama otuz tane çözdün, on tane yanlışın çıktıysa burada bir sıkıntı vardır. Yani bunun analizini de iyi yapmanız lazım. Yanlış defteri tutun veya oraya not alın. İşaretleyin soruyu. Çok zor soruların kesinlikle yanına yıldız atın. Zor soruların yanında hani ona göre mesela iki yıldız atın, bir yıldız atın. Bu şekilde arkadaşlar bir daha döndüğünüzde o soruya ben mesela şunu öneriyorum. Üstüne işaretlemeyin. İkinci seferde de işaretlemeyin. Üçüncü seferde işaretleyin mesela. Ve yani bir kere en azından işaretleme. Orada hata yaptıklarını veya yapamadıklarını yıldızla işaretle. Bir daha o sorulara döndüğünde çözmeye çalıştığında bak bakalım çözebiliyor musun? Bu çok önemli arkadaşlar. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Basit gelebilir ama uygulaması o kadar da kolay değil. Bunları zaten uygularsanız arkadaşlar paragraf konusunu bitirirsiniz. Paragrafla ilgili bir sorunuz kalacağını düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi benim dönemimde de aynı şey oldu. Ya diyebilirsiniz öyleydi böyleydi daha kolaydı. Evet, kolay kısmı da vardı ama ben mesela çok çok hızlı çözmüştüm yani. Türkçeden o kadar hızlı çıkmıştım ki yani belki yani yarım saatte falan yani çıkmıştım Türkçeden, böyle çok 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 kısa sürmüştü. Ya böyle tık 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 çözmüştüm mesela. E siz tamam şu an o kadar hızlı belki çıkamazsınız. Hani otuz beş dakika, kırk dakika, kırk beş dakika sürecek belki. Ama arkadaşlar burada önemli olan doğru yapmak zaten. Hızlı yapmak değil. Evet, hız çok önemli. Sınavda hız önemli. Ama burada özellikle genel yetenek kısmında doğru yapmanız çok önemli. Genel kültürde yine daha hızlı yapabilirsiniz. Hani buradaki artırdığınız süreyi orada kullanabilirsiniz. O yüzden paragraf, sözel mantık gibi e, kısımlar, bölümler çok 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 değerli. Burayı ne kadar hızlı yaparsanız o kadar sınavda da vaktiniz kalır ve diğer derslere daha da böyle odaklanarak daha az stresle e, eğilebilirsiniz, yönelebilirsiniz ve inşallah sonunda güzel netler çıkarabilirsiniz. Bu iki tavsiye. Bakın ben daha önce Instagram'da dört tavsiye falan filan paylaşmıştım ama temelde bakınca Sokakta çık insanları çevir, sorsan ya on insandan altısı yedisi mutlaka bu sorunları yaşıyordur. Sizde de bu sorunlar varsa lütfen bunların üstüne gidin arkadaşlar. Bu şekilde inşallah bu sorunu geride bırakacaksınız. Ama bir anda olmayacak. Bunu da kafanıza koyun. Zamanla olacak. Çünkü bazı arkadaşlarımız bir anda olmasını bekliyor. Ya hocam dediğini yaptım, bir hafta yaptım olmadı. Ya bir hafta da olmaz. Bu belki dört ay beş ay sürecek. O yüzden sınava kadar, sınavın son anına kadar istekli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde, kendinden emin bir şekilde lütfen bunları yap. Günün sonunda ben inanıyorum kendini kandırmadan bunları yaparsan günün sonunda paragrafı fullleyebilirsin. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Abone olmayı unutmayın. Önerdiğim kaynaklar aşağıda linki, e, oradan temin edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.